Evet arkadaşlar, şu ormanın güzelliğine bakın ya, süper. Yeşillik gibisi var mı? İmkanlarım olsa gider köyde yaşarım vallahi. Sebze yetiştiririm. Tavuk yetiştiririm. Yumurtalarım olur taze taze, mis gibi.
Tatildeyiz.
Bu da benim aşkım.
Tatildeyiz.
<laughs> Evet, tatil hayalleri kuruyoruz. Evet. Mis gibi. Biz şu anda minibüs bekliyoruz. Hatta geldi, 5 dakika sonra kalkacağı için ağacın gölgesinde bu şekilde bekliyoruz. Şu dut ağacı galiba. Çam. Bu kara ağaç dedikleri ağaç olsa gerek. Şu ilerideki akasya. Evet. Ve benim burada güzel kızım.
Anne kedi.
Boncuk kızım.
Anne kedi.
Aa, bu da bizim minnoşumuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama <laughs> simsiyah bir kedi var burada. Çok tatlı.
Anne git şuradan. Anne.